Değerli arkadaşlar, sürekli bu meclis kürsüsünde olmasa bile sıklıkla ifade ettiğimiz yargının siyasallaştığı ve şu anda on beş Temmuz darbe girişiminden sonra çok ciddi gözaltı ve tutuklama operasyonlarının olduğunu ifade ediyoruz. Fakat maalesef bu operasyonlar aralıksız, sistematik ve hedefe odaklı bir şekilde devam ettiriliyor. Şu anda partimizin Halkların Demokratik Partisi'nin ilk tutuklanan Merkez Yürütme Kurulu üyesi Hüseyin Yılmaz. Şu anda Diyarbakır cezaevinde. Yine en genç Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Atiye Eren geçen hafta tutuklandı. O da Ankara'da tutuklandı. Diğer bir Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Alp Altınörs Tokat cezaevinde on Ekim katliamında yaşamını yitiren bir barış şehidinin cenaze törenine katıldığı için tutuklandı. Üç kişi. Mahmut Çelik yine Merkez Yürütme Kurulu üyemiz şu anda Urfa'da gözaltında alın, gözaltına alındı ve hala gözaltı işlemi devam ediyor. Merkez Yürütme Kurulu'ndan bilerek başladım ve bu il ve ilçelere yönelik il ilçe eş başkanlarından başlayarak belediye eş başkanlarına varıncaya de, değin merkezi bir kararla tıpkı iki bin dokuzda olduğu gibi sistematik bir şekilde devam ettiriliyor. Size sadece örnek olarak verebilirim. Çünkü bu örnekleri hepsini saymaya kalkarsam ne süremiz yeter ne de böyle bir yola başvurma niyetinde değilim. Değerli arkadaşlar, on bir Ekim iki bin on altı tarihinde, yani yirmi üç gün önce Diyarbakır'da bütün H D P ve D B P il ilçe örgütleri basıldı. Bir gece yarısı ve elli yedi arkadaşımız gözaltına alındı. Bunların içinde Cabbar Leygara H D P il eş başkanı, Gülşen Özer H D P il eş başkanı, Hafize İpek D B P il eş başkanı, H D P Kayapınar ilçe eş başkanı Abbas Ercan, H D P Yenişehir eş başkanı Belgin Diken. Ve neredeler biliyor musunuz? Hala gözaltındalar. yirmi üç gündür Diyarbakır'da bir spor salonunda kendilerine şu ana kadar, bu konuşmayı yaptığım saate kadar hiçbir soru sorulmadan spor salonunda tutuluyorlar. otuz günün tamamlanması gerekiyor. Tabii bu operasyonun başka bir anlamı da var. on bir Ekim'den sonra Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eş başkanları yakalandı. Gözaltına alındılar, tutuklandılar, kayyum atandı ve bunlar hala gözaltında bu süre zarfında. Amaç ne? Siyaseten Diyarbakır'daki tepkiyi azaltmak, tepkisizleştirmek, il ilçe örgütlerinin alana çıkmasını tomalarla, gazlarla, başka yöntemlerle birlikte il ilçe örgütü ve yöneticilerinin de buna demokratik tepkisini göstermesini engellemek. Yine diğer il ve ilçelerimizde her gün Ama her gün, her sabah bir il ya da ilçe örgütümüzün ya bütün yönetimi, ya üç kişi, ya beş kişi, ya on kişi tutuklanıyor diye haberleriyle uyanıyoruz. Hiç kimse bize, özellikle iktidar partisine söylemek istiyorum, bunlar yargı faaliyetidir demesin. Lütfen kendilerini de kandırmasınlar. Bu bir yargı faaliyeti falan değil. Bu bir siyasi karardır. H D P'ye yönelik bizimle rekabet edemeyen, bizim sözlerimize cevap veremeyen, bizim eleştirilerimize yanıt olamayan iktidar partisi bizim il ve ilçe örgütlerimize, il ilçe eş başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza yargı silahını kullanarak, maalesef yargı da bir enstrümana dönüştürüldü. Bu şekilde etkisizleştirilmeye çalışılıyor. Ama kötü bir haber vereyim. Emin olun bu gözaltı operasyonları halkta tam tersine bir etki yaratıyor. Şu anda Diyarbakır halkı il ilçe eş başkanlarının yirmi üç gündür gözaltında olmasına gitgide öfke biriktiriyor. Ve herkes buna öfkeleniyor. Ve bu bunlar A K P'li falan olmuyor. Bunlar iktidarı falan desteklemiyor. Bizi zayıflatmaksa niyetiniz, bundan vazgeçin. Bize gerçekten zayıflatabileceğiniz bir yöntem değildir bu. Bu sadece iktidarın acizliğini ve yöntemde sıkıntısını gösterir diyorum ve teşekkür ediyorum.